Akın akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya, çağlarcasına. Bir taraftakiler savaşıyor, bir taraftakiler ölüyordu. Biri vardı aralarında, umuda bakıyor, bakıyor ve düşünüyordu. Akın akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya. Ayakları çıplak, elleri nasır, kanlılar geçiyordu. Kırık yarık yolların çare bilmez sürgünü üzerinden. Vücudu ölü, ruhu canlı Anadolu'mun. Akın akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya. Umut yağıyordu, kurşun yağıyordu. Gecenin sessiz karanlığında tüm geceye karşı çıkarcasına küçük bir mum yanıyordu. Mumun alevi titriyor, umudun alevi titremiyordu. Akın akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya. İlim yağıyordu, fen yağıyordu. Nasırlaşmış eller kalem tutuyordu artık. Medeniyete koşuyordu çıplak ayaklar. Hürriyete koşuyordu. Ve akın akın Mustafa Kemal yağıyordu Anadolu'ya. Doğudan Akdeniz'e, Karadeniz'den Ege'ye. Coşuyordu Anadolu'm, Dadaş'tan Efe'ye. Simgedir yirmi dokuz Ekim, geçmişten geleceğe. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyettir. yirmi dokuz Ekim özgürlüktür. yirmi dokuz Ekim hürriyet. yirmi dokuz Ekim medeniyet. yirmi dokuz Ekim'de biz Mustafa Kemal'le birlikteyiz.